Suruç'un Üç Pınar mahallesinde yetiştirilen ve kendisine has kokusu, rengi ve tadıyla dikkatleri üzerine çeken Suruç narı, yöre halkı tarafından toplanmaya başladı.
T L arasında. Görmüş olduğunuz gibi Suruç'un meşhur narları
Toplanan narlar nar ekşisi yapımında kullanılmak üzere dev kazanlarda kaynatılmaya bırakılıyor.
uygundur, ucuzdur. Çiftçi durumdan şikayetçi ama
Dünyada en güzel nar üretimine sahip olan Suruç narı, Suruç Belediyesi'nce iki bin yirmi yılında Türk Patent ve Marka Kurumu'na başvurusu yapılarak iki bin yirmi bir yılında coğrafi işaret tescil belgesiyle kayıt altına alındı.
şöyle bir kocaman bir narı en az bu.
iki bin yirmi bir yılında kayıt altına alınan coğrafi işaret tescil ürün salata, çeşitli mezelerde, zeytinyağlı yemeklerde, humus, ezme, yoğurtlu patlıcan salatası gibi mezelerde tercih ediliyor.
Teyze, nar eşkisi kilosu ne kadar nar eşkisi?
Birçok yemekte tercih edildiği gibi kalp ve damar sağlığına da iyi geldiği söyleniyor. Şanlıurfa'nın tescilli lezzetlerinden biri olan Suruç narının nar ekşisi yapımında tercih ediliyor.
Hem hem yıkıyor, yıkadıktan sonra nar tanelerini suyunu çıkartıp.